Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin oldukça sürpriz ve keyif veren ekibi Girona ile ligin sıradan ekiplerinden Osasuna karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Girona, deplasman ekibi Osasuna'yı ağırlıyor. Ev sahibi Girona şu ana kadar çok iyi bir oyun oynadı ve büyük keyif verdi. Şampiyonluktan biraz uzaklaşıyorlar fakat Şampiyonlar Ligi'ne gidecek gibi görünüyorlar. Deplasman ekibi Osasuna ise kadrosunun üstünde bir oyun oynadı şu ana kadar bana kalırsa fakat böyle bir deplasmanda işi çok zor olacak. Ev sahibi Girona, zorlanmadan galibiyete uzanır, tahmin M S bir oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.